Merhaba arkadaşlar, ben size bugün ek deneme beşin geometri çözümlerini yapacağım. otuz ikinci soruyla başlayalım. Sorumuzda bize üç tane eşkenar üçgen vermiş. En baştaki mavi şeklin alanının kırk sekiz kök üç olduğunu söylemiş. Pembenin alanını ise on iki kök üç olduğunu söylemiş. O zaman kenarlarını bulalım. Bana ortadaki yeşil üçgenin bir kenarın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi öncelikle büyük olan şeklin bir kenarına A diyorum, buraya B diyorum, buraya da C diyorum. Öncelikle A'yı bulalım arkadaşlar. Eşkenar üçgenin alan formülü şu şekildeydi. A kare kök üç bölü dört ile buluyorduk. A kare kök üç bölü dördü neye eşitliyorum? kırk sekiz kök üçe eşitliyorum. Kök üçler birbirini götürür. dört ile kırk sekizi çarparsam A kare eşittir dört çarpı kırk sekiz gelecek. Her tarafı karekök içerisine alırsam A değerim sekiz kök üç gelecek arkadaşlar. Sonrasında ise aynı şeyi B için de yapıyorum. B'nin karesi kök üç bölü dört eşittir on iki kök üç. Kök üçler sadeleşir. B'nin karesi eşittir kırk sekiz. Her iki tarafın karekökünü alırsam B buradan dört kök üç gelecek. C'nin alabileceği değerler A ile B'nin arasında olacak arkadaşlar. Yani C değerim dört kök üç ile sekiz kök üç aralığında olacak. Ben bu dışarıdaki sayıları kökün içine atarsam dördün karesi olarak kökün içerisine girecek. Yani kök kırk sekiz on altı çarpı üçten. sekizin karesi altmış dört, altmış dört ile üçü çarparsam yüz doksan iki gelecek. Bu değer aralığında hangi sayılarım var arkadaşlar? Kök kırk dokuz tam sayı dediği için kök kırk dokuz, kök altmış dört, kök seksen bir, kök yüz, kök yüz yirmi bir, kök yüz kırk dört, kök yüz altmış dokuz. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi farklı değerimiz vardır. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, otuz üç ile devam ediyorum. Bana otuz üçte portakal, limon ve mandalina bahçelerinin krokisini vermiş. Portakal bahçesinin alanını vermiş ve bana bu şeklin çevresini soruyor. Nerenin çevresini soruyor? Ben size orayı taramak istiyorum. Yani şu şekilde portakalın bir kısmı, limonun bir kısmı, mandalinanın bir kısmı. Yani gördüğümüz şeklin çevresini istiyor benden. O zaman öncelikle birer kenarını bulmalıyım. Peki bunu nasıl bulacağım? Şimdi ben portakalın bir kenarına dört K dersem, yani daha doğrusu her bir kareye K kadar demek istiyorum. dört K'nın karesi, öncelikle K'yı bulmak istiyorum. dört K'nın karesi eşittir bir virgül altı ise dördün karesini aldığımda on altı k kare eşittir bir virgül altı. Sadeleştirirsem k'nın karesi sıfır virgül bir. Bu durumda k nedir? bir bölü kök ondur. Şimdi şeklin çevresini bulacağız arkadaşlar. Öncelikle limonun ya da mandalinanın bir kenarını k türünden bir bulalım. Şimdi öncelikle şurayı uzatırsam, bakın şurayı uzatırsam iki K burada var. Aşağıda da iki K var. Yani ikizkenar bir üçgenim oluştu orada. kırk beş kırk beş doksan üçgenim oluşur hatta. Bakın iki K burada var, iki K burada var. Dolayısıyla bu uzunluğum ne gelecek? iki K kök iki gelecek. Peki bu uzunluğumdan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. altı ile iki K kök iki çarparsam, yani bu mavi olan kenarlardan toplam on iki K kök iki gelecek. Bakın diğer tarafın çevresine de bakalım. dört K burada var, dört K burada var, dört K burada var. Yani on iki K da buradan geldi. O zaman demek ki çevremiz on iki çarpı on iki K buradan gelmişti. Portakalın çevresinden gelmişti. bir bölü kök on. Artı on iki K kök iki de diğer taraftan geldi. Yani on iki çarpı bir bölü kök on çarpı kök iki. Burayı çarparsam on iki bölü kök on gelecek. Bunları sadeleştirebilirim aynı kökün içinde. on iki bölü kök beş gelecek. Böyle bir şıkkımız sanırım yok. Düzenlersem şöyle olacak. on iki parantezini alırsam bir bölü kök on artı bir bölü kök beş gelecek. Cevabımız Denizli. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, otuz dörtte devam edelim. Cansu şekil birdeki büyük ikizkenar dik üçgenlerden birbirine eş sarı ve mavi ikizkenar dik üçgenleri keserek ucuca birleştirip şekil ikideki kareyi elde etmiştir. Yani ben bu parçaları kesip buraya yapıştırırsam, pardon şurası bozuk oldu. Buraya yapıştırırsam bu şekilde aşağıda bir üçgenim oluşacak. Yani bakın burası oraya denk geliyor. Şimdi bana soruda demiş ki şekil ikideki karenin bir kenarının uzunluğunu vermiş. Şekil ikideki karenin bir kenarının uzunluğu on iki artı sekiz kök iki olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde yaparsam, yani ben şurada kırk beş kırk beş iki tane doksan üçgenim oluşacak.
Yani ben bu kenara mesela A dersem, bakın buraya da A dersem, burasına gelecek A kök iki gelecek. Yani doksanın karşısı A kök iki geldi. Bakın şekil ikide doksanın karşıları şu kısma denk geliyor. Yani burası o zaman ne geldi? A kök iki geldi. Dolayısıyla bakın burası da A kök iki gelecek. Bu parçada ne kadar olacak? A kadar olacak. Yani şu anda karenin bir kenar uzunluğu A artı A kök iki kadar oldu. Yani şurası A artı A kök iki kadar oldu. Şimdi bana bu karenin alanını vermiş. O zaman A artı A kök ikinin karesini aldığımda on iki artı sekiz kök ikiye eşit olmalı. Şimdi her iki tarafın karekökünü alırsam, bakın her iki tarafın karekökünü alıyorum. A artı A kök iki. Şimdi eğer kareköklerde şöyle bir durum vardı hatırlarsanız. Burası, yani ben sekizi kökün içine atarsam şu şekilde, yani iki çarpı dört diye parçalayıp dördü kökün içine atarsam iki kök otuz iki olacak. Şimdi köklü sayılarda ben bunu çarpanlarına ayırdığımda toplamları buraya sağlıyor ise ben bunları kök sekiz artı kök dört şeklinde yazabiliyor idim. Bakın onu buraya yazıyorum. Hatta şöyle yazayım. Kök dört artı kök sekiz. Kök dışına çıkarırsam iki artı iki kök iki gelecek. O zaman bu durumda A'mızın değeri ne geldi arkadaşlar? A'mızın değeri görüldüğü üzere iki geldi. A'yı iki bulduktan sonra şekil birdeki büyük ikizkenar üçgenin hipotenüsünü sormuş. Şimdi şu karenin bir kenar uzunluğu buraya ne geldi arkadaşlar? iki artı iki kök iki geldi. Bakın bir de burada iki var. Yani şu anda bu ikizkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu dört artı iki kök iki. Benim bunu neyle çarpmam lazım? Kök iki ile çarpmam lazım. Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgenim var. Kök ikiyi parantezin içine dağıtırsam dört kök iki artı kök iki ile kök ikiyi çarptığımda iki, iki ile ikiyi çarparsam dört. Yani dört parantezinde bir artı kök iki olmalı cevap. Evet, bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, önce otuz altıncı soruyu yapalım. Sonra otuz beşe geçelim. Bir prizmanın köşegenlerinin sayısına x demiş, yüzeylerinin sayısına y demiş, ayrıtların sayısına z demiş. Köşegenlerine x demiş, Köşegenlere x demiş. Yüzeylerinin sayısına y demiş. Ayrıtların sayısına ise z demiş. Devamında ise bu prizmanın köşegenlerinin sayısı yüzeylerin sayısından altı fazla. Aynı prizmaların ayrıtlarının sayısı yüzeylerinin sayısının üç katından altı eksiktir demiş. Yani demek ki bu şu anlama geliyor. Bir denklem kuracağız. Köşeler, yüzeyler, ayrıtlar. Şimdi arkadaşlar bana demişti ki ben yüzeyleri eğer A dersem köşelerinin sayısı altı fazla olduğunu söylemişti. A artı altı ayrıtlarının sayısında üç katından altı eksik olduğunu söyledim. Şimdi bu denklemde yerini yazıyorum. X artı Y demiş. X artı ne? Köşe ve yüzey. iki A yani toplarsam iki A artı altı gelecek. Devam ediyorum. Z artı iki demiş. Z neye eşit arkadaşlar? Ayrıta üç A eksi altı artı iki gelecek. Dolayısıyla ben burayı düzenlersem üç A eksi dört gelecek. iki A'yı bu tarafa, bu arkadaşımızı da bu tarafa atarsam A'mız bu durumda ne gelecek? on gelecek arkadaşlar. üç A'dan iki A'yı çıkardım. bir A geldi. Bunu karşıya attığımda on geldi. Yalnız bana köşe sayısını sormuş. Köşe sayısı ne eşit? A artı altı eşit. Yani on artı altıdan on altı gelecek. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, otuz beşte devam edelim. Bu bir dik üçgen sorusu arkadaşlar. Şimdi bana Eren tabela direğine kaç metre kala durmuştur diyor. Yani bana x'i soruyor. Şimdi x'i bulabilmek için ben diyorum ki şurada bir dik üçgen oluştursam iki tane. Bakın şurada. Şimdi bir kenarları ortak. Bakın şu kenar ortak. Tabii tam çizemedim. Şimdi şöyle yapalım. Buraya doksan derece diyorum. Burası x ise karşı üst paralelinde x olması lazım. elli ise elli metre. Buraya da k kadar diyorum. Şimdi öncelikle şöyle harflendirmek istiyorum. A, B, C, D. A B C üçgeninde Pisagor yapacağım. Bir de A B D üçgeninde Pisagor yapacağım. Şimdi A B C üçgeninde Pisagor yaparsam x'in karesi artı k'nın karesi neye eşit olacak? seksenin karesine eşit olacak. Devam ediyorum. Bir de A B D üçgeninde yapıyorum. K'nın karesi artı x artı ellinin karesi O da neye eşit olacak? yüz yirminin karesine eşit olacak. Bakın şu ikinci ifadeyi açarsam K'nın karesi artı X'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından artı yüz x artı ellinin karesi diyeyim eşittir yüz yirminin karesi. Şimdi K artı X gördüğüm yere, yani K'nın karesi artı X'in karesi gördüğüm yere seksen yaz, seksenin karesi yazmak istiyorum. Çünkü tek bilinmeyene indirgemek istiyorum. Bakın burayı ifadeyi buraya yazacağım. O zaman şu şekilde gelecek. Şuradan devam edeyim. seksenin karesi artı yüz x artı ellinin karesi eşittir yüz yirminin karesi gelecek. Bakın hepsine sıfırları götürürüm. X bu işlemler sonrasında elli beş gelecek arkadaşlar. Yani bir dik üçgen sorumuzdu. Pisagor yaptım iki tane. Bir yandaki soruya geçebiliriz. Ha pardon, evet geçebiliriz. Evet, otuz yedinci soruda şekil birdeki dört özdeş dik üçgen prizma, dört özdeş dikdörtgen prizma, bir kare prizma birleştirilerek şekil ikideki düzgün sekizgen prizma elde ediliyor demiş. Buna göre son durumda ilk duruma göre prizmaların toplam kaç yüzeyi düzgün sekizgen elde ettikten sonra görünmez hale gelir demiş. Yani iç içe birleştirilen kısımlar görünmez hale gelecek. Doğru mudur? Şimdi bakalım kaç tane var? Şimdi öncelikle bakın arkadaşlar şu yüzeyim, şu yüzeyimden bir tane gelecek değil mi? Aynı yüzeyden burada var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz buradan gelecek. on, on bir, on iki. Yani her bu kesilen şu aralık aralar görünmez olacak. Yani cevabımız ne gelecek? on iki gelecek. Cevabımız on iki gelecek. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, otuz sekizinci soruda kaldık. Bana yedi tane küp vermiş. Her bir küpün bir kenarının uzunluğu iki santimetre olduğunu söylemiş soruda bana. Devamında ise diyor ki K ile L noktası arasındaki en kısa mesafe nedir? En kısa mesafe dediğinde hipotenüs anlıyorduk. Yani K ile L arasını ben birleştirirsem ben bu uzunluğumu arıyorum. Şimdi bu uzunluğu bulabilmek için benim bir üçgen oluşturmam lazım. Öncelikle şu dıştan şöyle bir tamamlamak istiyorum şeklimi.
Yani tam şu en alttaki, bakın en alttaki küpün bir köşesine gelecek kadar, L'nin alt paraleline gelecek kadar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurası doksan derece olacak. Bakın her kenarının uzunluğu iki ise iki, dört, altıdan bu kenarım altı santimetre. bir, iki, üç, dört tane burada var. dört çarpı ikiden burası sekiz santimetre. Şimdi benim amacım ilk olarak şurayı bulmak. O yüzden altı, sekiz ne üçgenim var? on üçgenim var. Bakın dolayısıyla burası ne geldi? on geldi. Sonrasında ise K L'yi bir hipotenüse taşımak için yani L ile yeni çizdiğim kısmı birleştiriyorum arkadaşlar. Şurası tam doksan derece olur. Dik olur aslında burası. Ben tam düzgün çizemedim. Burası tam şu şekilde dik gelecek. Bakın burası iki tane küp olduğu için iki birim. Ha, hatta her biri ikişer olduğu için dört birim olacak. dördün karesi artı onun karesi gelecek. Evet. Evet, bu işlemleri yaptığımda da on altı artı yüz, yüz on altı karekök dışına iki kök yirmi dokuz diye çıkar. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, kırkla devam edelim. Sonra otuz dokuza bakalım. Evet, kırkıncı soruda bana ne sormuş? K L M N P isimli robotlar aynı anda sabit hızlarla harekete başlamıştır. Robotlar hızlarını hiç değiştirmemiştir. Robotların tümü doğrusal olarak hareket etmiştir. Robotların bir dakika hareket ettikten sonra konumları yukarıda verilmiştir. En hızlı robot aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar demek ki en uzağa gideni soruyor. En hızlıysa en uzağa gideni bulmalıyım. K zaten en uzakta olmaz. Yani şöyle bulabilirim. Öncelikle noktalarını yazarsam daha kolay bulabilirim ya da dik üçgen de oluşturabilirim. Hangisini dilerseniz. Bakın ben şu şekilde dik üçgen de oluşturabilirim. Kaçar birim var? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz burada var. altı, sekiz, on üçgenimden. Cevabımız büyük ihtimalle L gelecek. Bakın K'yı bulmama gerek yok. Zaten bu mesafe kısa olduğu gözüküyor. M zaten aynı şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi direkt yedi diyebilirim. Yani en uzakta olan en hızlı giden olacaktır. O yüzden cevabımız on gelecek arkadaşlar. altı, sekiz, on. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz.
Evet, son sorumuz arkadaşlar. Canan yukarıdaki dik koordinat düzleminde sıfır nokta bir noktasından başlayarak belirli bir kurala göre doğru parçaları çiziyor. Bu doğru parçalarının x ve y eksenlerini kesen noktalarını yeşile boyuyor. Buna göre Canan'ın kırk altıncı boyadığı yeşil noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kuralı bir bulalım. Şimdi fark ettiyseniz bir, iki, üç, dört, yani dört kez tekrarladıktan sonra iki arttırıyor. dört kez tekrarlıyor. Bakın dört kez tekrarlamışım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sonra iki arttırmışım. Şimdi fark ettiyseniz bu sayılar nasıl sayılar? Tek sayılar arkadaşlar. Demek ki o zaman örüntüm iki n eksi bir olmalı. Örüntüm iki n eksi bir olmalı. Şimdi eğer kırk altıncı boyadığı bölgeye gelmek istiyorsam dört kez tekrarladığımda kırk altıyı dörde böldüğümde kaç kere tekrarlayacağım? on bir kere tekrarlayacağım. iki de artacak. Peki dördüncü kez hangi noktaya geliyor? Buradan başladım. bir, iki, üç, dört. Yani bir, iki, üç, dört buraya geliyorum. E, dördüncü nokta burasıysa iki artırırsam bir, iki. Yani cevabım kesinlikle eksi olacak. O zaman burada ben en gördüğüm yere on bir yazarsam iki çarpı on bir eksi bir gelecek. Yani yirmi bir fakat eksi yirmi bir olacak. Çünkü eksi bölgede olacak. Bakalım cevaplarda hangisi var? Y, x'i sıfır, y'si eksi olacak. Cevabımız o zaman Adana olacak arkadaşlar.